Hepinize merhaba arkadaşlar, sizleri çok özledim. Deniz kızı karakterimi yok artık daha neler, oha diyorum yani ve hemen başlıyorum yeni yerin gizemleriyle. Deniz kızı mı yapıyoruz yoksa karakter oluşturacağım mı? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Ve şöyle bir bakalım, hemen adaya doğru gidelim. Gizemlerini çözelim ve deniz kızımızı yapalım. Hadi bakalım. Ay ne kadar da güzelmiş bu böyle, merhaba diyor bize. Hemen şöyle tatlış kendi karakterimi getireyim. Merhaba, ben deniz kızı olmaya gelmiştim. Ne? Deniz kızı mı? Olamaz, gizemleri öğrendin mi yoksa? Ben çok akıllı bir kızım, mutlaka şimdi öğreneceğim. Şöyle bir bakalım. Muz istemiyoruz, biz maymun muyuz? Barkod okuyucumuz. Telefonumuzu şöyle bir elimize alalım. Hola hola. Evet, yes amigos. <laughs> İspanyolca öğrendim ya ben bu adada bir anda. İspanyol adası mı bu, nedir? Merhaba. Siz galiba deniz kızı nasıl olunur biliyorsunuz. Bu gizli bir görev. Kimseye söylemem. Kendin çözmelisin. Bu bir çocuk oyuncağı. Tabii ki çözeriz. Devam edelim. Burası normal resepsiyon arkadaşlar. Burada pek bir gizem yok anladığım kadarıyla. Şimdi devam ediyoruz. Şuraya bir oturalım. Evet, ışıklarımız yanıyor. Buradan içeriye girdiğimizde ve burası bizim kalacağımız oda. Oda görevimiz deniz kızı olmak. Şöyle çay fincanlarımızın altında sihirli bir iksir yok. Hamamımız var burada. Devam edelim. Aa, bir şeyler düştü yere. Devam ediyoruz. Burada oturuyoruz yine. Burada küçük bir not var. Hemen şöyle bir bakalım. Hayır hayır, merak etme, hemen çözeceğiz biz bu gizemi, üzülmek yok. Ay arkadaşlar ne kadar güzel yataklar. Biri mavi biri yeşil. Dolabımıza da şöyle bir bakalım. İşte anahtarımız burada. Çok tatlış bir anahtar. Evimizin anahtarı, tuvaletimiz. Otur bakalım. Ay, tuvalet kağıdı da çiçekli çiçekli. Duşumuz da bir harika. Şampuanı kaldıralım. Şu örtüler burada yok. Arkadaşlar hemen bu evden çıkalım. Biz deniz kızı olmak istiyoruz. Bu evin gizemlerini biliyoruz zaten. Tekrar çıktık. Evet. Burada dolaşmaya devam ediyoruz. Burada muzlarımız var. Hindistan cevizlerimiz. Şöyle birkaç tane üst üste düşünce geri kayboluyor mu? Ben böyle bir şey olsun istememiştim. Oturuyoruz. Güneş kremimizi alıyoruz.
Hayır hayır sürme, vazgeçtim, sürme, suratın yanacak şimdi. Yapma bunu bize be, yapma be. Devam edelim. İyi günler görevli bey. Sizde temizlik nasıl gidiyor işler? Sinirlenme, tamam, yoldan çekiliyorum. Burada da yine bir odaya mı giriyoruz? Evet, tekrar bir odaya giriş. Aynı oda mıydı burası arkadaşlar? Yoksa başka bir yer mi? Başka bir oda, evet burası. Burası da harika. Çok güzel. Diğer yere tekrar gidelim arkadaşlar şimdi. Gezmeye devam ediyoruz. Hindistan Cevizi Adası. Ay çok tatlısın. Sen şöyle kenara çekil. İyi günler. Benim karnım acıktı. Bir macerayı çözmem gerekiyor. O yüzden bana bir adet turta. Turtanız hazır. Hemen atıp turtamı yemeliyim. Zaten suratım yandı bu adada ama doymadım. Bir de Hindistan cevizli turta. Onu da attım. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Merhaba küçük. Senin olanlardan haberin var mı acaba? Ay ay, ne oldu ne oldu? Biliyor musun? Deniz kızı olmak için burada bir gizem var. Önce onu çözüp sonra karakter oluşturucuya gitmem lazım. Sağıma baktım, soluma baktım. Ben bir gizem göremedim abla. Peki sen niye buraya geldin o zaman çocuğum? Abla hava sıcaktır, geldik buraya. Ben de geldim, denize girdim valla. <laughs> Ne kadar komik bir çocuksun sen böyle. Ne dedi o bana öyle ya? Hava sıcaktır geldim bura falan filan. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar burada bir gözlük işareti olması lazım. Bir saniye. Adanın diğer tarafına geçelim. İşte gözlüğümüz burada. Hemen diğer gözlüğü alıp tekrar iç kısma bir geçelim. Şöyle gözlüğümüzü koyuyoruz ve şemsiyemiz burada. Acaba altına girip çıkacağız. Ondan sonra mı deniz kızı olacağız? Şöyle. Hayır, elimi alayım bir de. Tut bakalım, tutabilecek misin? Hayır, tutamıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Ada bitti. O halde biz şemsiyemizi çıkarttık. Çocuğum sen burada hava sıcak ya gelmişsin ya. Dondurmaya ben de karakter oluşturucuya gidiyorum. Ay tamam abla, hava sıcaktır, dondurma yemeye geldik buraya. Ha. <laughs> Çok komiksin. Şimdi arkadaşlar karakter oluşturucuya gidelim. Bir tane gizemi çözsek bile deniz kızı olma fırsatı veriyordur inşallah. Hemen deniz kızı olmak istiyorum ben. Karakter oluşturucumuza tıkladım. Hadi bakalım, hazır mısınız? Açıyorum, lütfen gelsin.
Seçeneğimiz nerede? Ben gizemi eksik mi çözdüm ya? Böyle şey olamaz ama. Tekrar bir adaya dönelim arkadaşlar. Acaba gizemleri eksik mi çözdük? Nerede hata yaptık? Ada neredeydi? Uçağa tıklamam gerekiyordu. Ah şaşkınım ben bu aralar galiba biraz. Adamıza gidelim. Başka bir gizem daha çözersek. İkinci gizemde mi acaba bize deniz kızı olma fırsatını veriyor? Diğer gizemler nedir? Maymunlar falan çıkıyor. Çok büyük bir gizem değil herhalde. Durun, belki de bunu alıp eve getirmek gerekiyordur. Şemsiyemizi evimize getirdik. Burada bir kasa vardı galiba. Buradaki şifreyi neydi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben buradaki şifreyi bilmiyorum. Acaba buradaki şifreye girdikten sonra mı deniz kızı olma hakkı veriyor? Bir saniye, çok heyecanlı. Bir bir denedik, olmadı. 1, 2, 3. Hadi yine olmadı. Ne yapacağım ben ya? Bu gizemi çözmem lazım. Tekrar bir karakter oluşturucuya bir daha gidelim arkadaşlar. İnşallah bu sefer gelmiştir hakkımız. Halen geldi mi göreceğiz. Hadi bakalım. Hayır, gelmedi. O zaman en baştaki şu diğer kısma tıklayalım arkadaşlar. Belki o şekilde yapılıyordur. Hemen en başa şöyle bir gelelim. Bakalım. Hayır. O halde oyunun şu kısımlarına bir bakalım arkadaşlar. Burada Avatar World'ün oyunlar kısmını gösteriyoruz. Burada da kedi yaptığımız kısmı var. Ay burası da çok güzel. Pet World. Deniz kızı hakkını buradan mı alıyoruz yoksa arkadaşlar? Bir saniye. Burada da yine çok güzel oyunları var. Ama ben önce bunu bulmam lazım. Unicornlar falan var. Burası değil arkadaşlar. Bir saniye. Girelim. Galiba yapacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Karakter oluşturucuya tekrar girdik. Deniz kızımıza tıklayacağız. Önce bir şöyle ten rengini seçelim. Gözlerimiz de güzel. Saç rengini de bir yapalım. Bu sarışın bir deniz kızı olsun mu arkadaşlar? Sarı sarı çiçek gibi. Hadi bakalım. Acaba evet arkadaşlar, bu pantolonlar kısmında olabilir mi deniz kızı olma hakkı? Bir dakika. Hemen güzel bir üst seçelim ilk önce. Şöyle tatlış bir üst olsun. Sadece bu olabilir mi? Ya da şu olsun arkadaşlar. Pembe olsun. Ve şimdi alt kısmı tıklıyorum. İnşallah gelmiştir kuyruğu. Lütfen senin bir kuyruğun olsun. Hadi seni dönüştürmem lazım. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Acaba elbiseler kısmında mı arkadaşlar kuyruk? Tamam. Hamile kıyafeti değil ya. Biz deniz kızı kıyafeti istiyoruz. Deniz kızı olacak o.
Arkadaşlar ya ben en iyisi bunu yapayım, çözeyim, daha sonra sizlere göstereyim. Niye böyle oldu anlamadım. Benim deniz kızı olma hakkım vardı diye biliyorum. Arkadaşlar bu yeni yeri ben çok sevdim. Siz de sevdiyseniz aşağı yorumlara yazın. Bir de o kasayı nasıl açıyoruz ya? Lütfen bana şifreyi söyleyin arkadaşlar. Ben burada şifresiz kaldım. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.